Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bu haftadan itibaren sizler için hazırlamış olduğum çalışmalar ve oyunlarla birlikte karşınızda olacağım. Şimdi teker teker hazırlamış olduğum çalışmaların nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Fakat onun öncesinde sizden önemli bir ricam olacak. Bu çalışmaları sizler de evde yaparken videoya çeker ve bana gönderirseniz çok memnun olurum. En azından nasıl yapıyorsunuz, yapabiliyor musunuz, nerede hata var, onları düzeltebilmek adına sizleri de görmeyi çok isterim. Ve ayrıca hepinizi gerçekten çok özledim. Hiç vakit kaybetmeden hemen hazırlamış olduğum oyun masama geçiyorum ve sizleri de oraya bekliyorum. Bir sonraki çalışmamız kağıt örgüsü çalışmasıdır. Burada hedeflenen beceri ince motor gelişiminin desteklenmesidir. Görmüş olduğunuz gibi renkli bir A4 kağıdında minik delikler açtım. Ve başka bir renkte olan A4 kağıdından küçük ince çizgiler, çubuklar halinde şeritler kestim. Çocuğunuz bir eline küçük şeritleri alıp diğer eline ise delikler açtığım A4 kağıdından sıralı bir şekilde bir içeri bir dışarı yöntemini kullanarak ve sizlerin desteğiyle şu şekilde sıralı olarak delikleri o ince şerit çubuklarla doldurmasını sağlamaktır. Çocuğunuz bu işlemi yaparken siz de videoya çekip sınıf öğretmenine atar ve bizlerle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden iyi çalışmalar, bol eğlenceli dolu dakikalar. Görüşmek dileğiyle.